on bir yıl aranın ardından Trabzonspor'da göreve başlayan fakat yirmi altı maç sonunda görevi bırakan Şenol Güneş'le ilgili pek çok iddia ortaya atıldı. Trabzonspor'daki görevinin tam olarak ne olduğunu anlaşılamadan da ayrılık kararı çıktı. Futbol direktörü tanımı ile ligin son haftalarında görevde kaldığı tahmin edilen Güneş'i kimse ortalarda görmedi. Görevden ne zaman ayrıldı? Şenol Güneş sonunda İstanbul'da karşımıza çıktı. Yardımcısı Şeref Çiçek ailesinin mutlu günü için İstanbul'da bulunan Güneş yakın mesafede futbol oynayan çocuklarla bir araya geldi. Beşiktaş Keçiören Futbol Okulu'nu ziyaret eden Şenol Güneş hatıra fotoğrafı da çektirdi. K U L A K S I Z O yumuşak G L U N U N payı büyük fotoğrafta Mehmet Kulaksızoğlu da yer aldı. Kendisi tesisi yaptıran ve çocukların Türk futboluna kazandırılması noktasında sorumluluk edinmiş bir isim. Trabzonspor'da da hoca ile birlikte çalıştı. Güneş'in Beşiktaş ziyaretinin özel bir nedeni yok. Trabzon'da kaldığı dönemde futbol okullarını gezemeyen Güneş'in İstanbul'a geldiği ilk anda Beşiktaş'ın futbol okulunda soluğu alması oldukça dikkat çekti.